Ertel'den Akademi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Binance dünkü bir haberini sizlerle paylaşmıştık. Her hafta çarşamba günü çok güzel etkinlikler yapacağını söylemişti. Etkinliklerini çarşamba günleri duyuracağını söylemişti. Ama arkadaşlar, burada bir etkinlik bugün duyurdu fakat bu etkinliği masa üstünde duyurdu arkadaşlar. Masa üstünde duyurduğu için biz orada gördük. Dolayısıyla arkadaşlar, ben sizlere İngilizce versiyonundan da baktım ama şu anda bulamadım. Fakat masa üstünden şu anda videosunu hazırladım. Edit yapıp bir, bir saate kadar atacağım arkadaşlar. Bu etkinliğe katılın. Etkinlik çok harika. Çarkı çeviriyoruz. Bir ödül çıkıyor mutlaka. Ödül çıkmadığında da arkadaşlar teselli ikramiyesi anlamında yine bir ikramiye veriyorlar. Bir ödül veriyorlar. Onu en sonunda o havuzdan pay verecekler arkadaşlar. Bu havuzun da payını size söyleyeyim. Yaklaşık dört bin dokuz yüz dolarlık bir havuzdan pay verecekler. Kazanılmazsa, kazanamayan olursa, kazanılmayanlar da düşünülmüş. Kazanan olursa da zaten ödülün neyse otomatik hemen ödül merkezine yatacak. Ee, yaklaşık altı bin beş yüz dolar karşılığı sant veriyor. Ee, beş bin elli dolar karşılığı A P E verecek. dört bin iki yüz e, B A S T var. iki bin, üç bin yedi yüz Algo var. iki bin yedi yüz R S R var. iki bin iki yüz Atom var ve yedi bin yedi yüz elli dolar karşılığı B N B verecek çarktan arkadaşlar. Dolayısıyla ödülümüzü biz e, alabileceğiz. Yapacağımız kurallar ve işlemlerle ilgili şu anda videoyu edit yapıyorum arkadaşlar. Hemen paylaşacağım. E, lütfen kanalımda e, son paylaştığım videoyu e, takip edebilirsiniz. E, bu canlı yayından sonra paylaşacağım videoda hepsini açıkladım arkadaşlar. E, teşekkür ediyorum.